Çok değerli misafirlerimiz, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Adli Yıl Açılış Programımıza teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygıyla selamlıyorum. Adaletin üç sac ayağından biri olan savunma makamının güçlendirilmediği bir yargı sisteminde hak arama özgürlüğünün ve hukukun üstünlüğünün güvencede olması bizce mümkün değildir. Değerli katılımcılar, değerli konuklar, göreve geldiğimiz yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihinden bu yana baromuzun gücünü arttırmak ve meslektaşlarımızın meslek ile sosyal hayatına katkı sağlamak için olağanüstü gayret sarf ettik. Yapmaya da gayret sarf etmeye de devam edeceğiz. Bu hizmetleri gerçekleştirirken bizlere destek olan, şu an aramızda bulunmayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e, yine Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Ramazan Murat Tiryaki'ye, ilçe belediye başkanlarımıza, önceki dönem Baro Başkanımız Sayın Avukat Muhammed Burak Gül'e, bugüne kadar görev yapan, görev yapmış tüm baro başkanlarımıza, kurullarına ve meslektaşlarımıza teşekkürlerim ve şükranlarımı sunuyorum. Yaptığımız her hizmet mesleğin saygınlığını koruma ve meslektaşlarımızın yanında olma anlayışımızın somut bir sonucudur. Kıymetli konuklar, kıymetli misafirler, hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı ve savunma hakkı yalnızca avukatların değil, bütün milletimizin güvencesidir. Kahramanmaraş Barosu olarak en büyük görevimiz bu değerlere sahip çıkmak ve gelecek nesillere güçlü bir hukuk mirası bırakmaktır. Bugün meslekte kırkıncı ve ellinci yılını dolduran üstadlarımızı kutluyor, kendilerine plaketlerini takdim ederek saygılarımızı sunuyoruz. Ayrıca paylaşmanın ve dayanışmanın sembolü, sembolü olan aşure ikramımızla birlikteliğimizi pekiştiriyoruz. Yeni adli yılın başta meslektaşlarımız olmak üzere tüm yargı camiasına ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Adalet için özveriyle çalışan tüm meslektaşlarımıza, hakim ve savcılarımıza, adliye çalışanlarımıza başarılar ve kolaylıklar temenni ediyorum. Saygılarımla.
Adalet sadece sayısal rakamlardan ibaret değil. Adalet içi doldurulması gereken bir kavram. Yani sizin tarafsız olduğunuz, tarafsız göründüğünüz, bağımsız olduğunuz, bağımsız göründüğünüz, bunların hepsi bütünsellik arz ediyor. Biz bu rakamla birincilikle beraber vatandaşın vicdanında adaletin sağlanması noktasında ne yapabiliriz? İnşallah iki bin yirmi beş yirmi altı adli yılını bu perspektifte değerlendiriyoruz. Vatandaşımızın adalete olan güvenini, adliyede adil hakim ve cumhuriyet savcıları ve avukatlarımız var algısını güçlendirmeye yönelik bir çalışma perspektifi ortaya koyacağız.
Ama siz de daha iyi bilirsiniz ki, biraz önce baro başkanımız da ifade etti. Adalet sadece hakim ve cumhuriyet savcılarının asli vazifesi değil. Toplumun her kesiminin, bütün paydaşların adalete inanması, adalete emek vermesi, alın teri dökmesiyle ifade edilebilecek, gerçekleşebilecek bir kavram. Hepimiz biliyoruz, bütün inanç sistemlerinde, bütün devlet sistemlerinde nizamın kuruluşu, devletin temeli hem Cenab-ı Hakk'ın katında hem de anayasal ve yasal sistemlerde devletin temelini adalete dayamıştır. İşte o yüzden yasama, yargı, yürütme adalet esaslı hareket etmek zorunda. Şimdi ayet-i kerimede Cenab-ı Hak öyle buyuruyor Nisa suresinde. Onlar emaneti ehline teslim eder, hüküm kurduklarında da adaletle hükmederler.
Evladımız nezdinde bugün e, güzel dostlar biriktirmenin e, kıymetini bir kez daha bugün teyit etmiş bulunmaktayız. E, ben tabii evladımızın e, hastalığı süresince onu maddi ve manevi olarak yalnız bırakmayan Türkiye Barolar Birliği'ne, Kahramanmaraş'ımızın e, barosuna ve önceki dönem baro başkanımız Sayın Burak Gülbey'e ve baro başkanımız Kaan Kırbey'e ve baromuzun e, emektarlarına gönülden teşekkür ediyorum. E, bunun nezdinde yine e, evladımızın güzide meslektaşları olarak yalnız bırakmayan avukat arkadaşlarımıza ve evladımıza bürosuyla beraber gönüllerini açan Zişan ve Tuğçe kardeşlerime gönülden teşekkür ediyorum.